Son dönemlerin en popüler oyunlarından birisi olan R.E.P.O. Hiç arkadaşım olmadığı için tek başıma gireceğim ve bakalım neler yaşayacağım. Abi ben oyuna girmeden önce mal gibi kalmayayım diye biraz oynadım. Birazcık. Kontrollere biraz hakimim. Birazcık. Tahminen öleceğim. Abi hayatımda solo R.E.P.O kadar zor bir şey görmedim. Lan! Oğlum oyunda fall damage mi var? Are you serious right now? Bir şey diyeceğim de bu oyunda loot yok mu? Ha varmış, tamam. Evet, benim kasa. Dalga mı geçiyorsun canım? Sakince, sakince taşıyoruz. Aceleye gerek yok. Allah Allah, hiçbir şey yok abi, şaka gibi. Bir saniye şöyle. Şöyle. Merhabalar. Ohohoho. Sakince, aceleye gerek yok. Yavaş yavaş. Kaç K oldu? 15K, Allah belanı ver. İçeri girer misin? İçeri girer misin? Şu ana kadar korktuğum tek bir yaratık var. O da kafayla kadın. İkinci kapıyı buldum. Tamam. İkinci kapıyı buldum. Daha parayı tamamlayamadım ama. Bunu yapıştırır geçerim. Vazo. Çok güzel. Bunu nereme sokacağım? Bence oldu gayet. What the hell is that? Şu katta bir şey mi yürüyor? Neden? Niye? Ben bu 800 doları nereden toplayacağım şimdi? Karşıma bir şey çıksa hiç komik olmaz bu arada. Önümü bile görmüyorum şu an. Oğlum hiçliğe bakmak gibi. Ben bunu bırakacağım. Ya cidden hiçbir şey yok mu ya? Oğlum 800 dolar sadece ya. 800 ya. Bu biraz uzun sürecek. Bu kapı açık değildi. Bu burada değildi. What the fuck is going on here bro? Hayır, bir de tuvalet şakası yapmayacağım. Ananı avradı. Ya korktum şeye bak ya. Gel lan buraya. Gel. Gel buraya. Gel. Ben burada. Ya paramı kır. Öyle. Öyle. Öldüm ya, öldüm ya. Sen nereden çık? Are you serious right now? Evet arkadaşlar, R.E.P.O videomuza hepiniz hoş geldiniz. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o kadar arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Benim bu kadar fakir olmam normal mi? Bence normal. Kimse bunu görmedi. La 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 la. Ben hiç tabak görmemiş sıradan fakir bir R.E.P.O çalışanıyım. Merhabalar. Burada hiç tabak var mıdır? Bazı utanmaz arlanmaz insanlar eşyalarımı kırıyor da çünkü. Ulan para. Sakince alıyoruz. Kaldırıyoruz ve kendimize çekiyoruz. Sakince içine yerleştiriyoruz. Ve işte bu kadar. Şuradan koşarken bir yaratık çıksa hiç komik olmaz. Abi bak geçen gün dedim dün. Sıradan takılıyorum böyle kafama göre. İlk bölüm daha bak. İlk defa oyuna girmişim. Hiç düşman yok. Bölümü geziyorum gidiyorum bilmem ne para top. Kırıldı sandım, çok korktum. Ya da gir artık da bir şey anlatacağım. Oğlum girsen.
Kalbime indi. Dön abi. Dön. Ben manyak, ödüm koptu ya. Birader. Durur musun? Abi tam bölüme bitirmeye gidiyorum, tamam mı? Yol bomboş. Bak düşün, şu yoldan şöyle geliyorum. Şuradan kapı bir geldi. Ne yapacağım sandım. <laughs> Yolun ortasına çömeldim be. Ya sen ne alaka ilk bölümde? Ya anan. Ya senin ben kafana ya öldü, bütün malzemelerim öldü zaten ya. Ulan zar zor 2000 toplamışım. Aç şu kapıyı. Gir içeri. İçeri gir. Ben şunu alıp gideceğim. Saygılar efendim. Yani saygılar sen de gel, zorlaştırma zaten. Sakince yerleştir abi. Oo. Nasıl yaşanabilir ki yani? Bunun yaşanma ihtimali ne gerçekten yani? Sen şöyle gelir misin? Senin şu minnacık vazoyu da şöyle çek. Şu vazoyu da kaldırırsın artık. Hadi kalkarsın. Kalkarsın hadi. Hadi. Bir silsem mi oyunu, ne yapsam? Bence mantıklı bir karar olur kendi adıma yani. Asıl soru. Bu lavuk nerede? Lütfen bez olma. Bu ses neydi lan? Abi bu kadar zor olmaması gerekiyordu bunun. Bir tane şundan alırız. Strength. Nereye gidiyorsun? Merhabalar. Nasıl da iyiydi değil mi? Şunları da unuttuk. Bir alabilir miyim? Niyetimiz zarar vermek, çalıp çırpmak, döküp yıkmak. Bu sefer böyle. Bu sefer de böyle kardeşim, yok öyle her zaman. Kibarlığında bir şey var yani. Hemen aşk iksirini yerleştirdik. Senin bu kadar dokunmaya kırılmanın mümkünatı yok kardeşim. Sen hayır, ben bu kadar şey bir de değilim yok. Kıran da şey yapan bir insan da değilim yani. Anlamadım ki yahu. Ama çüş yani. <laughs> Ama daha ikinci bölümdeyim ama daha ne oluyor? Öst. Ya dur bakamıyorum da. Kardeş bir izin verir misin? Sıkıştım. Sıkıştım. Ölüyorum. Kaç. Burada başka yaratık olmuyor değil mi lan? Ya. Biri bana bunu açıklasın kardeşim. Ben bu adamı nasıl geçeyim? Ya sana kardeş. Ya nerede? Yardım edin. Ya bir açıl artık. Allah'ım inşallah burada değildir. Birazcık daha dikkatli olabilirim. Allah zor durumda şunu yapıştırırım ha. <laughs> Burada bir şey var mıdır? Evet yokmuş. Yere defolup gidiyorum buradan. Lütfen karşıma çıkmayın. Bunun burnu 3 defa dokunduğunda patlıyordu da. Oğlum, her yerden yaratık çıkacak diye korkuyorum. Bak burayı da açmış zaten. Pardon, burayı ben açmıştım. Burada değil değil mi bu? Burada ne var? Hiçbir şey yok. Neresi lan? Lütfen gözük.
Bu kadar erken peki. <laughs> Hayır yapmayın. Hayır ben başarabilirim. Ya bu oyunun ilk bölümleri kadar zor bir şey yok abi. Hiçbir şeyim yok. İlk başıma ilk bölümleri nasıl geçeyim? Böyle saçma sapan zorlukta bir tane adam gelmezse yapıyorum yani. İlk bölümden bana bu oyunun en zor NPC'sini veriyor. Ben daha vazo kaldıramıyorum ya. Erkenden para ver de defolup gideyim şuradan ya. Oğlum siz benimle Taşıkı Talat ve Fitnat mı geçiyorsunuz? Daha eşya çıkmadı. Sakince. Artık kırmak istemiyorum hiçbir şey. Ben bir kez basayım. <laughs> Bu eşyalarla konuşurken gerçekten insanların benimle konuşma tarzı gibi konuşamadım. İnsanlar benimle genelde konuşamıyor, evet. Tam olarak bu yüzden. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Sakın kırılma. Buradan şu minik minnacık vazoyu da alabilir miyim? 1500 dolar değerinde. Çok ucuz. 1500 dolar değeri nedir ki? Ya sen ne alaka? Hadi. Neler yaşadım anladım. Az önce anlattığımın bir benzeri. Yani bir benzeri. Aynısı değil ama bir benzeri tabii. Senin o arkandaki saç tutamını bir tutup yapıştıracaksın aşağı işte de öyle bir gücüm yok şu an. Bu atlatması gene bir tık daha kolay. Nerede o şu an? Öğrenmek istemiyorum. Hayır buna palyaçoyu da atamam ki. Bu adam o kadar hızlı ki palyaço patlayana kadar zaten 5 defa öldürür bu beni. Fotoğraflar. <laughs> Ananı. Oğlum şu göz harbi çok korkutucu ya. Gücüm de yetmiyor zaten. Gücüm yetmiyor. Zargana gibi hissediyorum kendimi. Allah için dede gelsin ya. Dede en basit abi ya. Adam görmüyor zaten. Çömelip gitsen gidersin yani. Ne diyorsun oğlum sen? Bu biraz uzun sürecek abi. Hemen geliyorum.
A few moments later.
Şimdi ben bunu nasıl sokacağım? Boş mu bu yaptın şimdi? Tamam dik durmuş olabilirsin. Havalı olabilir ama hoş değil yaptın. Tamam. Ben de şöyle... Ey Allah. Sakince. Bundan nasıl 600 dolar eksilmiş olabilirsin ki yani? Hani ama zaten hiçbir türlü taşıyamıyordum. Boş ver. Kafa nerede? Bu odada değil. Umarım sağ odada da değildir. Ya kesin base'de pustu bekliyor. Burada çıkarsa pusacağım hiçbir yerde yok. Kesin base'de ya. Aa şurada. Umarım görmez. Aynen öyle. Gitsen iyi olur. Kendi canın. Tamam özür dilerim. Ya git. Fake atıyor şerefsiz bir de. Giderken 600 dolar 600 dolardır. Bu kadar basit. İzle harekete. Abi izleyemedin ya. Bir tur daha ölürsem direkt Alt F4'ü çakarım bu arada. O kadar net söylüyorum. Abi bir hareketi izlettiremedim ya. Selamlar. Sakince, hiçbir yere çarpmadan. Sakince dönüyoruz. Lütfen kırılmayalım. Şimdi ne yaparsan yap. Bir an dışarı çıkacak sandım. <laughs> Çok korktum. <laughs> Kalbim ağrıyor o an. Evet, klasik. Aha varmış la.
Merhabalar.
Merhabalar dede. Allah için dede gelsin ya. Dede amma basit abi ya. Saygılar. Ama o benim de. Ama o benim. Amcacım mal mısın? Benim olanı niye götürüyorsun ya? Ayağını çelmeyi çaktığın gibi düşersin de yapmayacağım bir şey. Abi ya bir kusma birader. Lan sen nasıl buraya gittin?
Oğlum iki ucu... Şş. Allah o yapıyor, ben yapmıyorum. Ya resmen adam beni duysun diye tasarlanmış olan bir canavar. Kafayı yiyeceğim ya. Gerçi orada kendi mallığıma duydu beni ama. Allah için 3500 ne bari 6-7 bin bir şey olsun yani ya. Şu kadar şey. Sakince. Sakince. Umarım burada değildir. Sakin ol dostum. Zaten oradan bana bakıyorsun. Bakmıyor mu? Bak şu burnu, şunlar gözleri parlıyor içeriden. Gayet bence mantıklı. Hiç belli olmaz. Bu adam her yerden çıkabilir abi. Gene de ne dedim? Diğer... Ne oluyor lan? Diğerlerine göre daha basit mi? Daha basit. Diğerlerine böyle bir şekilde gidemezsin mesela. Tamamdır. Beleşi silahımız hazır. Random bir yere sıkıyor ama neyse. Abi o kafa ve katanalı kadın gelmediği müddetçe aşırı bir problem olmaz. Lazerli de zor ya. Lazerli. Düştü mü o? Düşmüş ya. Ya eşyaya tık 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 patlıyor ya. Amcacığım selamlar. Allah şu an ağzıma godum mu oturtur yani hani. Geldi mi? Bak gelmedi ya, ben geldiğini görmedim. Lan dur. Nereye gitti o? Sen de çok random bir yere sıkıyorsun ama ya. İyi la hemen burada. Gülüyor bir de şerefsiz ya. Bu oyunu sakın solo oynamayın gerçekten. Yani oynamayın. Oynattırmayın. Yani lütfen.